İyice temizle babacığım, iyice temizle. İyice temizle. Aferin sana. Arkasını da sil iyice. Hı, temizle arabalarını. Aferin sana. Diğer arabanı da temizle. Bir de öpücük gönder bana. Yap bir tane öpücük gönder.
Bu.
Efendim. Ali mi gelsin? Çık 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 çık. Ali'yi öp bir tane. Öpücük ver bir tane. Aa, bir de sarıl. Sarıl bir tane Ali'ye. Aa, tamam. Nereye otursun Ali?
Bu.
O karşına mı otursun? Tamam. Hı, karşında.
Ha.
Tamam yeter. Bitmedi mi? Bitmedi mi?